Değerli hocam, güzel bir bayan görünce bakmadan yapamıyorum. Dinimize günah olur mu acaba? İşte bir çiçeğe bakar gibi, Allah'ın tecellisine bakar gibi, ona bir ibadet gibi bakacaksın. Yani ama bazı ahlaksızlar nasıl ırzına geçse, nasıl tuzağa düşürse, nasıl canını yaksa, nasıl onu kızdırsa, nasıl üzse, ahlaksızlık, alçaklık yapıyor. Laf atıyor mesela, onu üzmeye çalışıyor. Yahut vücudun da bir, bir şekilde canını yakacak, küçük de olsa bir teması önemli görüyor. Ya onun canı yandığında da heyecanlanıyor, seviniyor. Mesela hakaret edince hoşuna gidiyor. Pis laflar ediyor. Yani bu sevginin bununla alakası yok. Bu kıskançlıklar, o güzelliğe ulaşamamanın verdiği kinden kaynaklanan nefret dolu sözler. Ama hürmet ediyorsa, saygı duyuyorsa, hayranlık duyuyorsa, mesela Avrupa'da öyledir. Hanımlar, daha önce de söylemiştim, mesela arabadan iniyor, sırt dekoltesi ta neredeyse kalçasına kadar. Derin göğüs dekoltesi var, mini etek de giymiş. Mesela uzun kıyafet de giyiyor bazen ama yırtmaçlı. Elinden tutup çok nezaketli arabadan indiriyorlar. Bir kraliçe götürür gibi götürüyorlar. Herkes hayranlıkla bakıyor. Herkes hürmet ediyor, oturtuyorlar. En güzel yiyecekler geliyor, en güzel içecekler geliyor. Programın sonuna kadar saygı hürmet görüyor. Her yerde hürmet görüyor. Böyle vahşileşmiyorlar. Ama burada bazı yerlerde adam sarı dişleriyle, iğrenç gülüşleriyle böyle bıyık vurarak, orasını burasını ovuşturarak, ki çoğu da bunların homoseksüel ve ahlaksız tipler. Yani sırf ahlaksızlık olsun diye yapıyor. Kadını rahatsız etmek için yapıyor genç kızları. Üzmek ve onu moral olarak çökertmek için kendince yapıyor. Onun için böyle ahlaksızlara, genç kızlara hiç önem vermesin, adam yerine koymasınlar. İt yürür, kervan yürür demiş. Yani hiç kale almasınlar.